Bizlere önce hayat veren, ardından tüm hayatını veren annelerimiz. Bizleri emeğiyle, sevgisiyle büyüten annelerimiz. Her şey için en iyisini isteyen, dualarıyla koruyan annelerimiz. Bizler için uyumayan, dizinde uyurken huzurun en büyüğünü bulduğumuz annelerimiz. Bu anneler gününde bir yanımız eksik, bir yanımız buruk. 6 Şubat depreminde kaybettiğimiz annelerimizi, biricik annemi ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan tüm annelerimizi saygı ve özlemle anıyorum. Cennet annelerimizin ayaklarının altındadır sözünün doğruluğunu hiç unutmuyoruz, unutmayacağız. Size söz annelerimiz, sizlere en güzel hediye baharlarla gelecek. Çünkü biz biliyoruz ki değişim kadınlarımızla, annelerimizle gelecek. Bu Mayıs'ta Anneler Günü çok daha güzel olacak. Anneler Gününüz kutlu olsun.